Merhaba arkadaşlar. Ben bu videoları editlerken çok zorlandım. Özellikle en sonda editlemek bana biraz zor geldi. İlk videom olduğu için tabii ilk editimi de yapmış oldum. Uzun sürdü bayağı. Bayağı zorlandım. O yüzden bu kanala abone olup like atmanızı istiyorum ama isteğe bağlı, yani isterseniz atmayabilirsiniz. Sizin kararınız. Görüşürüz. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hayatta kalıyoruz. Bu benim ilk videom olacak. Çok heyecanlıyım. Merhaba, benim adım Bulut. Şimdi ama cidden rastgele bir dünyayı oluşturdum ve bu çıktı. Önce biraz ağaç keseceğiz. Tepedeki ağacı kesecektim önce ama neyse. Tamam, 3 tane kestik. Şunlarla. Sonra bir tane bu. Biraz taş toplayacağız. Bugün full demirset olmayı planlıyoruz. Çıktık. Şimdi sopa. Bir tane kazma. Tamamdır. Daha iyi. Tamam. Benim 3 tane şu anda koyuna ihtiyacım var. Ve buralarda bir yerlerde koyun çıkacağını inanıyorum. İnşallah. Ben kiraz ağacı biyomundan bir çıkayım önce. Uy. İnek. Bana inek de lazım olabilir ama koyun da lazım. Şimdi şuradan birazcık kömür toplayacağım. İnek. Gel bakayım. Etrafta hiç mi koyun yok be?
Böyle herkes gidip ağaçları yumruklasa, inek koyun kesse. Biraz değişik olurdu ama. Tamam, şimdi her tüm konuyu kapatalım da biraz koyun arıyoruz zaten. Uy. Of. Oo. Manzara çok güzelmiş ha. Huu. Ah, demir. Oradaki demiri almak istiyorum ya. Ama yatak da çok önemli ama. Şimdi. Heh, ya, yatak. <laughs> Koyun koyun. Koyun. Gel. Bak, besleyeceğim ben seni. Gel. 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 Tamam. Tamam. Cik cik cik. Tavuk. Bir dakika ya. <laughs> Onlar tavuk değil ki. Şeyler cik cik yapıyor. Kuş. Ya da civciv civciv. <laughs> Ya, civciv bile diyemiyorum. Şu dağın en üstündeydi galiba o demir. O kadar çıkıyorum tepeye. Bir tane demir çıkarsa. Oo. Aa, elime koyun diyorum. Yün de gelmedi. Hadi be. Neyse ya, şu anda şeye ihtiyacımız yok bizim. Demire. Neyse hadi. Burada şimdi hepsini şöyle şu dağın en üstündeydi herhalde. Çıkalım da köy buldum. Aynen. Ve bir dakika, ne? Oha. <laughs> Kiraz ağacı biyomu, huş ağacı biyomu. Ondan sonra meşe ağacı biyomu, mavi çiçek biyomu. Neyse ben şu köye bakacağım. Sonra belki diğer köye de giderim. Abi benim şansıma neredeyse bütün oyunlarda köy çıkıyor. Yani eskiden oynuyordum, giriyordum oyuna. Tamam, sanırım o kadar da şanslı değilmişiz. Yok ya, neden buradan geçiyoruz ki? Şu kenardan dolaşalım. Oo, demir golem. Demir golemin olduğunu... Uy! Gelmişiz, iyi. Güzel çıktı. Demir de var. Kaç tane var burada demir? Oo, 7 tane. Demirset. Üstüne başka bir şey olabilir miyiz ya? Abi ben sadece... Tamam, pardon. Yani başka bir şey olabilir miyiz derken şöyle bir... Böyle kılıç, ekipman falan da yaparız. Oo, demir golem çok hızlı. Bu kadar hızlı olacağını sanmıyordum. Demir golem. Hadi bakalım. Nerede lan? Ah, şurada. Gel bakayım. Oğlum çok mu uzağa kaçtım ben? Hadi gel. Hadi gel. O sırada 3 bloktan vuruyormuş bana. Deneme 1 2 3. Yok. Hadi. Aynen. Başladı, tamam. Yes. Tamam. Aa. Bu biraz şeymiş. Oo, 5 tane çıktı. Bir dakika ya. Abi ben bir kereliğine yatacağım sadece, tamam mı? Bir kerelik. Sen de yerde yatarsın. Tabii bu köy, bu ev kiminse köydür. Şimdi şuradaki minik saman balyasını almak istiyorum ama tam tur attım. Kapı nerede be? Buradaymış ya. Tamam. Şimdi burada demirci falan yoktur herhalde, değil mi? Sanırım yok ama şuradaki sandık gözüme çarptı. Oo, ekmek. Güzel, zümrüt, elma en tatlılarından olduğunu düşünüyorum. Bir kedi. Evet, bir sürü mavi çiçek daha.
Aa, o. Lan nereden çıktın sen? Yürü git. Nesin sen? Mavi kantaron. Neyse. Ben galiba bu köyden artık ayrılma vaktim geldi. <sighs> Deneme 1 2 3. Yemiyorum. Yesem mi ya? Yok, yemeyeceğim. Yiyeceğim. Anam. Abi. Tamam, bir şey yok. Geçti. Oo! Abicim sağ ol. Abi bana bir şey vermezsin değil mi? Ayakkabı falan. Sağ ol. Uy. Güzel güzel. Demirset olacağız. Pardon abi. Tamam, 12 tane demirimiz var. Ya benim kulaklıktaki ses arada bir gidiyor. Buraları kesmek istiyorum. Neden bilmiyorum. Hayır, kesmeyeceğim. Kesmeyeceksin Bulut. Yapamazsın. Evet. <sighs> Tamam. Tamam. Başlattım. Başlattım. Şimdi zehirli patatesi yemeseymişim ya. Elma, elma, elma. Elma, elma, elma. Tamam abi, ben artık hazır gibiyim. Ve aha, bir dakika, bir dakika. Şöyle yapmak istiyorum. Şuradan bir tane fırın yapacağım. Yaptım. Şimdi buraya koydum. Şimdi buradan bütün demirlerimi ısıtacağım. Aldım. Tamam. Gel bakayım.
Tamam, şu anda 10, neden crafting table kırdım? 12 tane var. Gelip bir tane bot. Tamam. Bir tane bundan mı yapsam? Bence ikisi de değil de. Şu bir tane bundan. Tamam. Aynen. Bir tane de bundan yapayım. Tamam. Bir dakika, kova nerede? Burada, tamam. Sen şimdilik masum kaydı. Orada kal. Şimdi ben buradan bir yerden bir tane su kapacağım. Şurada su var. Teşekkürler hatırlattığın için. Bir dakika ne? Bir dakika. Bir dakika ya. Burada su alabilen tek canlı ben değil miyim? Bir dakika, orada su sesi... Orada cidden su sesi mi geldi? Tamam, yeter. Ay, bismillah. Tamam. Su aldım. Tamam. Sonsuza dek kalkma. Lütfen. Muhtemelen sonsuza dek kalkacak. Haydi haydi, minik danaları hatırlattı bu bana. Ah. Hadi be, daha nereye kadar gelebilirsin? Orada duracaksın sen değil mi? Daha gidemezsin zaten. Bir dakika ya. Ben neden buraya indim? Neyse. Yapacak bir şey yok. Muhtemelen buraları da keseceğim. Kesim. <clears throat> Tamam. Haydi. Kocaman bir atlama yaptım.
Mı? Neyse. Tamam. Şimdi. O köyü boş mu versek? Yani demirci çıkmayacak gibi duruyordu ama demirci de çıkabilirdi ya. Yok. Şurası güzel bir yere benziyor ama. Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şuradan yatağımda bir dakika, pembe mi yapıyorum, mavi mi? 3, 2, 1 ve bum. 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 Haydi yatmak istiyorum. Uyku gel. Tamam, belki zıplamazsam uykum gelir. Ah, Allah'a şükür. Tamam. İnşallah Creeper gelip arkamdan patlamaz. O sırada patlarmış. <laughs> Oo, bir dakika. Burası zaten benim gelmek istediğim yer. Şuradaki demir. Hatırladım o demiri. Şuraya çıkmam lazım. Oradan aşağı doğru inince okey. Bir dakika ya. Şuraya atlamam lazım. Aa, haydi bismillah. Şansımı zorlayacağım. Aa, tamam. Çok fazladan madene inmek istemiyorum aslında. Böyle kolay yoldan alsam. Hayır, madenden korkmuyorum ama şu anda canım çok madene inmek istemiyor. Normalde başka videolarımızda gideceğim herhalde illa ama neyse, şu anda konumuz o değil. Ya buraya ak, buraya. Tamam. Şimdi o demire çok yaklaştık. Aynen. Burada olması lazım. Hemen altımda olması lazım. Burada bir yerde. Biliyorum. Yok. Burada. Aynen. Tam orada. Bum. Bir dakika ya. Neden buradan geliyorum ki?
Buraları keseceğim. Şu, aha, tam dibimde. Tamam. Arkandan başka bir tane daha çıkarsa çok memnun olurum. Bir dakika, memnun mu olurum? Neyse. Daha yok değil mi demir? Şimdi kaç demirim var? 1 artı 3 eşittir 4. Şimdi.
Alacağım.
Hayır. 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 Ha şura. Şura. Hadi. Koş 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 koş. Koş koş koş. 5 dakika içinde oraya varmam lazım. Buraları keseceğim herhalde. He burada tamam. Tamam. Güzel güzel güzel. Tamam tamam. Özellikle şu demirleri kaybetmemem lazım. Bir dakika. Hayır. Hepsini almam lazım. Hepsini almam lazım. Özellikle... Ay! Senin burada ne işin var? Minicik. Ama hakikaten bunun burada ne işi var be? Bir dakika. Cidden ne işi var? Burada şey de yok. Yok. Buna şey yapılmıyor. Kazmalar elimiz. Uy, korktum. İskelet sesi geldi. Dur. Şuradan yukarıya çıkmak <gasps> lazım. Kaç. Ha, bir dakika. Buradan kaçamam. Buradan kaçamam. Buradan kaçamam. Buradan nereden kaçacağım? Aa, bir yerden gitmem lazım. Bir yerden gitmem lazım. Bir yerden gitmem lazım. Aa, kalbim çok az. Beni takip etmiyordur değil mi? Yok. Tamam tamam tamam. Yemek yiyeceğim zaten. Tamam. <sighs> Ekmek ekmek ekmek. Aa. Crafting table'ım burada, tamam. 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 Yeterince odunum da var. Benim acilen tekrar böyle bir işe girişmemem gerekiyor. O yüzden kalkan yapmak zorundayım. Ha, bir de şuradan.
3 tane daha ekmek. Uf, tamam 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 tamam. Tamam, sorun yok, sorun yok, sorun yok. Oo, çok korktum. Uf. Full canım dolsun da. Oy, korktum. Neyse şu anda altım üstüm kapalı. Hiçbir şey yapamazlar. Şuradan bir yerden çıkış yok mu be? Heh. Gel lan buraya. Vuramaz ki. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Bura. Aynen. Şurada sanki sarı bir şey yok. Tamam. Hazır olmam lazım. Ve sanırım iskeletorun biri buraya geliyor gibi hissediyorum. Gel lan buraya. Ya. Hayır hayır. Bir dakika. Burayı kapat. Ah, tamam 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 tamam. Hayır. Bismillah. Aa, çok korkuyorum. Bunun bir sürü ses çıkıyor. Yemin ederim. Aa, bir dakika. Ben neden yatağımı kullanmıyorum? Yatağımı şuraya koysam, checkpoint'imi alsam. Sonra aynen. Hayır. Hayır. Hayır, bir dakika, bir dakika. Olmaz, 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 olmaz. Hayır, hayır. Şeyim nerede benim? Aa, hayır. Şeyim. Hayır, botum, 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 botum yok, botum yok, botum yok. Aa. Aa, hayır. Koş. Koş. Oo.
Oo, 4'e 1 mi? Lan burada slime'ların ne işi var ya? Oo hayır. Çok kişisiniz. Aa yeter. Yetti canıma. Hadi be. Aa. Ne? Görüşürüz. Diğer turda o full demirset olacağız. Olacağız. Görüşürüz.